You got a bottle, girl going down.
Herkese merhaba arkadaşlar. Metin ikinin beşinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün e, dünden kalma sandıklarımızı açacağız. Baktım süreleri gelmişim diye gelmiş. Hemen açalım ilk sandığımızı. Açtım ve Yang. Sıkıldım artık Yang çıkmasından. Artık güzel bir şeyler ver bize. İkinci sandık beyler. Bakalım bundan ne çıkacak. Açtım. Soğutma iksiri. Üçüncü sandık. Açıyorum. Açtım. Ve yine Yang. Yine Yang. Yine Yang. Beşinci sandığı aldım. Açıyorum. Açtım. Ve soğutma iksiri. Altıncı sandık. Açıyorum. Açtım. Ve soğutma iksiri. Yine soğutma iksiri. Çıldıracağım. Bir sandık daha. Açıyorum. Açtım. Oha! üç üç tane üst üste soğutma iksiri. Bu nedir arkadaş ya? Atılmıyor, satılmıyor. Geldik sekizinci sandığa. Açıyorum. Açtım. İlk defa iyi bir şey çıktı. Yani ne kadar iyi olabilir de. Yani iyi sayılır. dokuzuncu sandığı açıyorum. Açtım. Ve on K. onuncu Noel sandığı. Açıyorum. Ve yine on K. Yine on K. on birinci Noel sandığı. Dur. Şurada ikinci envanteri de açacağım. Yak çıkmasın. Açtım. İyi, ruh taşı. Güzel güzel. Geldik on ikinci sandığa. Açıyorum on ikinci sandığı. Yok, yine ikinci envanteri de açacağım. Açtım. elli K. Totem de işe yaramadı. on üçüncü sandık beyler. Açıyorum. Açtım. Soğutma iksiri. on dördüncü ve bugünün son sandığı. Sana çorap getiririm. Aldık. Açtım. Yaşam meyvesi. İyi, enerji yediremem. Yaşam meyvesini yiyorum. Yedim. Ve kahraman tekrar eski haline döndü. Çok iyi. Şu iki arkadaşa da buradan selamlar. Kalp atalım. Buna da kalp atalım.
Beyler, altından savaş bölgesi sandığı açacağız. on beş tane. Bunlardan esrarengiz sandık çıkabiliyor. Ee, esrarengiz sandıktan da savaşa bandımızı mührü falan çıkabiliyor. Neyse, birincisini açıyorum. Kağıt metin taşı. İkincisi Ayüzütü O. Üçüncüsü kağıt metin taşı. Üçüncüsü Ayüzütü O. Dördüncüsü iki yüz K yank. Altı nar suyu. iki yüz K yank. Geri dönüş kağıdı. Kağıt metin taşı. Eski tahta kutu. Esrarengiz sandık. Balıkçılık kılavuzu. Geri dönüş kağıdı. İstiridye. iki yüz K yank. Eski tahta kutuyu açıyorum. Sanırsam binek çıkıyordu bundan. yetmiş seksen level'ların bindiği. Açıyorum. Binek. Dur. Mahmat. Al. Hediyem olsun. Allah. İyi aldı. En önemli sandık. Esrarengiz sandık. Neyse, şunu enerjiyle açalım. Da ticareti yokmuş bunun. Bayağı iyi. Açtım. Kutudan kutu çıktı. <laughs> Yine aynısı çıkarsa. Ejderha madalyası.
Şey,
Kağıt metin taşlarını atıyoruz. bir
Çar ne tarafa bakıyorsa o tarafa düşer.
iki seksenlik üç katil. Tamam. Bir tane de bunda var. Bunu da atalım hemen. Attım. Bu da ölüm metni. İyi oldu yan yana düşmesi.
altmış, altmış beş, yetmiş, seksen.
<laughs> Aynen. Ne basacaktım ben ya? Eldiven takacak. Petleri çağırayım. Aynı anda ikisini de kesiyorum.
Hmm.
Oh, okey kart da düştü. Yardır. Görev tamamladık herhalde. Beceri kitabı. Beceri kitabı. Okey koleksiyon kartı. Var mı başka bir şey? Bir tane daha kart. Başka bir şey.
Ya bazen gözükmüyor ki.
Şunu keseyim hemen.
Kritiksiz üç K falan vuruyor. Kritikli beş buçuk altı K. Vur vur. Haydi. Yarı taşı atarsa çok güzel olur. Parasından değil de hoş olur yani. Eldiven süresi mi bitti? Başka eldiven var mı? Şunu takalım madem. Çok beklettin. Ondan düşmedi. En sevdiğim metin. Katil metni. Vur vur vur. Hop. Bu güzel bir şey atsın bari. Oyda. Ölme. Ölme. Tamam, kaçtık.
Alevleri keseyim ister misin?
Yok yok, zaten öyle sayılır abi. Metin patladı. Beceri kitabı. Biri keskinlikmiş. Diğeri buraya geldi herhalde. Diğeri hayalet vuruş.
Yani yok.
Altın define sandı. Neyse, bu da böyle bir şey oldu işte. Güzel oldu. Beyler, şu Sura'nın zırhı geçen videodan kalma. Bir artı dört büyü bozma deneyeceğim. Basıyorum. Bastım. Ve yine kırıldı. Aldık. Temizliyorum. Temizlendi.
Atayım mı?
Beyler, zırhı taşlamayı deneyeceğiz. Yine. Öncelikle taşı veren Nike Blue otuz sekiz. Ona çok teşekkür ederim. Karşılıksız verdi. Bastım. Kırıldı. Bunu bastım. Bunu da kırarsa büyük ihtimal temizlemem artık. Çünkü çok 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 yaktı. Kaçıncı oluyor bilmiyorum ama. Haydi dostum. Geç. Hele şükür ya. Tamam. Bir de buna ne atarız? Korunma atabiliriz, savunma atabiliriz veya hızlı atarız.
Kara büyü için ideal yani. Beyler bu videoluk da bu kadar. Biraz kısa olmuş olabilir. Hafta sonu değil, hafta içi pek vaktim olmuyor. O yüzden bugünlük böyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın ve kanalda da abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.